Sevgili dostlar, herkese merhabalar, iyi akşamlar. Bugün Şenol'la beraber yarınki İstanbul koşularını değerlendirecektik. Şenol'un mazereti olduğundan dolayı ben hızlıca size 3 dakika içerisinde İstanbul düşüncelerimi aktaracağım tabii. Bursa tahminlerimiz de sevgili Osman Kuşdemir'le canlı yayın bölümünde var arkadaşlar. Saat 10'da da canlı yayınımız başlayacak. Hızlıca hemen sizlere tabii tahminleri vereceğim. Sizlerden ricam öncelikle kanalımıza abone olmadan izleyenler varsa abone olmalarını rica edeceğim. Ayrıca hemen bir beğeni butonuna basarsanız memnun olurum. Hemen günün ilk koşusuyla başlayalım. Birinci koşu çok hafif geçecek. İkinci koşu, ikinci altılı biraz daha böyle çetrefilli olacak. Günün birinci koşusunda birbirlerine geçen iki tane isimle yine burayı geçeceğim. 7-8 Eagle Han Trailblazer. 7-8 ben burayı geçeceğim. Yeterli görüyorum. Günün ikinci koşusunda bir numaralı Güllütay meydandan çıkmaya yakın görünüyor. Tek ciddi rakibinin 2 numaralı Kızım Atik olduğunu düşünüyorum ben. Biri tek yazmayanlar 2 numaralı Kızım Atik'i ekleyebilirler. Çok sürpriz arayanlar ise 9 numaralı Nasip Bey'inden tarafa şanslarını deneyebilirler. Günün 3. koşusuna geldiğimiz zaman 3 numaralı Mahmut Usta ve 4 numaralı Sancar jokeyleriyle müthiş uyumlular. 4'te 4, 5'te 5 yapan isimler bunlar. Ben yine ikisi arasında bir yarış bekliyorum. 3-4'te buraya geçeceğim. Hatta Mahmut Usta'yı bir adımda önde görüyorum. Günün 4. koşusunda 2 numaralı Halayı Çao çıktığı gibi bitirir yarışı düşüncem var. Net banko orayı geçeceğiz. 5. koşu 2 numaralı Öykülü Kız çok şanslı burada. 4 numaralı Bayan Altın rakip, son 10 numaralı Jalele bomboş kilosuyla ve 1 numaralı Demir Azalım önde önemsenmesi ağır kilosuyla bitirebilir. 6. koşuya geldiğimiz zaman 11 numaralı Rose Runner ilk defa koşacak ama müthiş idmanlarla, hazırlıklarla geliyor. Sonrasında 3 numaralı Ömer'in Kızı, 1 numaralı Gümüşbike ve 4 numaralı Al Yürek'le burayı geçeceğiz. 7. koşuya geldiğimiz zaman 6 numaralı Perfect Player favorim. Dagmar 2 numara rakibi, sonra 1 numaralı Bahreyn, 4 numaralı Make a Fire, pardon 8 numaralı Magic Selector'a, 9 numaralı Pentagon Theory ve 4 numaralı Make a Fire diyeceğim. Günün 8. koşusunda 1 numaralı Saçana'nın çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Banko. 9. koşuda 7 numaralı Matilda Hanım sürpriz bir isim. Başta yazın. Rakipleri 1-3-2. Günün son ayağına geldiğimiz zaman 9, 7, 3, 8, 4, 11, 12 sıralamam var. Herkesin şansı bahtı açık olsun. Herkese iyi akşamlar, bol şanslar.